Şimdi de parola adlı konumuza geçeceğiz. Bir parola oluşturacağız. Bu parolayı girmesini isteyeceğiz. Eğer doğru girerse doğru girdiniz tebrik ederim yazısı gelecek. Ya da yanlış girerse yanlış şifre tekrar deneyiniz diye ekrana yazı yazdıracağız. Şimdi başlayalım. İlk önce sözcük kütüphanemizi yazıyoruz. Daha sonra integers main ve bir alt satıra geçip süslü parantezimizi açıyoruz ve içine kod yazmaya devam ediyoruz. Integers ile iki tane değişken tanımlıyoruz. Şifre ve girilen diye. Girilen. Daha sonra şifremizi belirliyoruz. Şifre. Ben şifremi bin altı yüz on iki eski ortaokul numaramı yapacağım. Daha sonra ekrana lütfen şifreyi giriniz diye bir yazı yazdıracağız. Printf parantezimizi açtık, tırnağımızı koyduk. Lütfen şifreyi giriniz. Nokta üst ve nokta virgül koyup bir alt satıra geçtik. Daha sonra scanf komutunu yazıp değişkeni okumasını isteyeceğiz. Parantezimizi açıp tırnağımızı koyduk. Ve sayımızın ondalık değerini yazıyoruz. Yüzde D ile. Daha sonra virgülümüzü koyup e, kuyruklu sekiz ve girilen yazıyoruz. Kuyruk sekizin anlamı V idi. E, virgülde iki değişkeni tek değişkene indirmemize yarıyordu. If, if ile girilen ve şifreyi eşitleyeceğiz. If neydi? Eğer anlamına geliyordu. F girilen ünlem şifre. Daha sonra biraz satıra geçip yani şifreyi yazdığımız zaman yanlış şifre demesini sağlayacağız. Printf koyduk. Yanlış yanlış şifre tekrar deneyiniz. Ve en sona nokta virgül koyarak bir alt satıra geçtik. Ve diğer durumu göz önünde alındırarak else if yazacağız. Yani bundan ayrıyetten anlamına geliyor. Parantezimizi açtık ve tırnağımızı da açarak girilen eşittir şifre yazıyoruz ve bir alt satırda printf printf tırnağı, parantezimizi açtık ve tırnağımızı yararak doğru şifre tebrik ederim ederim yazısını yazdırdık ve nokta virgül koyarak işlemi tamamladım. Şimdi deneyelim kodumuzu.
on iki on dört yapalım. Yanlış şifre tekrar deneyiniz dedi bize. Kapatalım. Ve tekrar çalıştıralım. Şimdi doğru şifremizi girelim. Yanlış şifre yazdık zaten. Doğru şifre tebrik ederim diye bize yazı yazdırdı. Ve diğer konumuza geçelim şimdi de.